Efendim?
İhalenin yayını sitede mi yayınlıyor?
Niye? Alo.
Ne gönderdik idaresi?
Kampüs içinde, üniversite içinde mi yayınlıyor yoksa diğer aracılara falan çıkıyor mu?
Efendim? Yani
İnternet Web TV'de İsteyen izleyebiliyor.
Ömer servis arıyorum, boşaltması lazım yani.
Yoksa gazete yayını falan değil.
Servis arıyorum, boşaltması lazım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam. Yok daha çekmez. Tamam, hadi görüşürüz.
Hoş geldiniz. Başka var mı?
Tamam, bu kadar şu anda.
Tamam. Öncelikle hoş geldiniz ihalemize. 19 Mayıs Üniversitesi'nin 125 kişiyle kampüslerin park, bahçe ve çevre düzenleme ve orman hizmeti alımı ihalemize 11 isteklimiz katıldı. 11 isteklimizin isimlerini isterseniz ilk önce okuyayım.
12.
12.
12 istekli pardon. 12 istekli eski şey var mı? Ben de öyle okuyayım da. 12 istekli katıldı. Bunlardan birinci isteklimiz Beykan Orman Ürünleri İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Beykan.
Beykan, evet. İkinci isteklimiz Özdamar Nakliye İnşaat Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü isteklimiz Polimatik Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü isteklimiz Koçkaya İlaçlama Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Beşinci isteklimiz Onak Temizlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Altıncı isteklimiz Başe Temizlik İnşaat Turizm Ticaret Limited Şirketi. Yedinci isteklimiz Pasifik Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi. Sekizinci isteklimiz Prizma Sosyal Hizmetler Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dokuzuncu isteklimiz Lideray İnşaat Temizlik Hizmetleri Ticaret Limited Şirketi. 10. isteklimiz Özil Sosyal Hizmetler Tekstil Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. 11. isteklimiz Arıtel ve Çivi Sanayi Limited Şirketi.
Ortak.
Arıtel ve Çivi. Arıtel ve Çivi. Evet, sanırım ortak herhalde. Çivi ayrı.
Yok yok aynı.
Yok.
Tel ve çivi.
Arı tel ve çivi.
Arı Arıtel ve Çivi.
Arı.
Evet.
Arı yani.
Evet.
Temsilcisi yok mu burada arkadaş?
Yok, şu anda yok herhalde. 12.si Tümpa Temizlik ve Sosyal Hizmetler İnşaat Turizm Ticaret Pazarlama Limited Şirketi. Evet, 12 isteklimizin isimlerini okuduk. Onu isterseniz iptal edelim mi? Onu karıştırmasın.
İlk önce isterseniz ihale zarflarımızı bir kontrol edelim. Hep birlikte siz de görün arkadaşlar. Birinci firmamızın ihale zarfı, ikinci firmamızın ihale zarfı, üçüncü firmamızın ihale zarfı, dördüncü firmamızın ihale zarfı, beşinci firmamızın ihale zarfı, pardon, ters aldım. Altıncı firmamızın ihale zarfı, yedinci firmamızın ihale zarfı, sekizinci firmamızın ihale zarfı, dokuzuncu firmamızın ihale zarfı, 10. firmamızın ihale zarfı, 11. firmamızın ihale zarfı, 12. firmamızın ihale zarfı. Arkadaşlar ilk önce şunu da söyleyeyim. İnternet üzerinden de bu kamerada yayınlanıyor. Şirketleriniz bunu şey yapabilirsiniz, seyredebilirler. Yani başka dışarıdan gelen arkadaşlar için söylüyorum. Yine internet üzerinden de yarından itibaren indirip buradan seyredebilirsiniz. İsterseniz zarfların açılımına başlayalım. Birinci isteklimiz Beykamp Orman Ürünleri İnşaat Taahhüt Elektrik Gıda İnşaat İthalat ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin zarfı benim gösterdiğim şekilde. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. Oda sicil kayıt sureti. İmza sürküsü. Ticaret Sicil Gazetesi örneği. Yine devamı. Devamı.
İş bitirme belgesi, DSİ 5. Bölge İşletme Bakım Şube Müdürlüğü'nden almış olduğu iş bitirme belgesi,
DSİ internet adresine uygun.
e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, banka referans mektubu, teyit yazısı, banka referans mektubunun teyit yazısı, banka referans mektubunun yine hazır olduğuna, kendilerine ait olduğuna dair beyanı, geçici teminat mektubu, bilanço bilgileri, fatura ve faturalarını da koymuşlar bilanço bilgileriyle birlikte. Evet, birim fiyat teklif cetveli. Mühendis <clears throat> ve mimar asgari ücretin %50 fazlası ücret alacak olan personel için 4 kişi 12 ay süreli 2445 lira birim fiyattan 117.360 lira. Tekniker asgari ücretin %25 fazlası ücret alacak personel 2 kişi 12 ay süreli 2120 liradan birim fiyattan 50.880. Vasıflı işçi 50 kişi 12 ay süreli 2055 lira birim fiyattan 10 kaç diyor? 10 1.233.000 TL, evet.
Toplamını söyle.
Dördüncü işçi, dördüncü sıradaki işçi 69 kişi 12 ay süreli 1795 lira birim fiyattan
1 milyon.
1.486.260. Toplam tutar 2.887.500. Çöp poşeti için 1000 kilogram teklif edilen 6.000 TL birim fiyat 6.000 TL, toplam tutar 2.893.500 TL. 2.893.500 TL. 2.893.500 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor.
Başka.
Teminatını okuyorum arkadaşlar.
87.500.
Evet.
Doğru.
Söylesin diyemezler herhalde.
Hocam şimdi arkadaşlar arasında mutabıksak eğer biz diyoruz ki standart evraklara bakın, genel toplamı okuyun, birim fiyatları bize okumayın.
Benim için daha kolay. Benim için ben uyarım.
Evet, yani o bizim
Siz
Yalnız burada birim fiyatlarda bir sıkıntı olursa diğer arkadaş...
yok, bizim komisyonumuza güvenimiz tam o
Evet, tamam, o zaman problem yok.
yani
Daha hızlı olması açısından
konuda şeyimiz yok, herhangi bir tereddütümüz yok.
biz sizin
Sadece rakam yeterli bizim için.
olur olur.
teklifinize uyarız siz kabul
Evet.
Siz birim fiyatları ikinci oturumda incelersiniz, bize genel toplamı söyleyin.
ettikten sonra. Biz tabii ki onları biz zaten inceleyeceğiz
Evet,
Tamam.
onları.
tamam, problem yok.
Genel
Tamam.
Daha hızlı.
toplamı bize söyleyin.
Bize teklifleri söyleyin, gerisi önemli değil.
Evet.
Bize çünkü bizim daha önceki girdiğimiz ihalelerde arkadaşlarımız bizden tek tek istiyor.
Özellikle sordular.
Özellikle istiyorlar.
Yok,
Onun
Bir
komisyon
için biz
de alt üst rakamı
gayet şeffaf sordu.
Şimdi bir de rakamın toplamı
Evet. Evet.
tamam.
olursa.
bir de siz asgari maliyetle alt üst
Onu
Yaklaşık maliyet.
limiti
söyleyeceğiz zaten. O en sonunda söyleyeceğiz.
En sonunda söyleyeceğim.
başkası bizi ilgilendirmiyor.
Evet.
Ya komisyonun şeffaf olduğu ortada zaten görülüyor.
90.000 TL geçici teminatı var arkadaşım. 30.09.2013 tarihine kadar geçerli. Yeterli.
Miktarı.
İkinci firmamız Özdamar Nakliye İnşaat Turizm Pazarlama Taahhüt Kuzey Kent. Adresini bırakılmış. Hoş geldiniz. Evet, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, oda sicil kayıt sureti, faaliyet belgesi, imza sözcüsü, ticaret sicil gazetesi örneği, ticaret sicil gazetesi örneği, iş bitirme belgesi, Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin almış olduğu geçici teminatı, teyidi, bilançoları, banka referans mektubu, mali durum belgesi, bilançoları. Tekrar. Birim fiyat teklif mektubu. Şey okudum değil mi? Açıklama. Toplam tutar. Birinci ara toplam tutar. 2.537.230. 2.537.232.
Genel toplam değil mi?
Hayır, hayır. Birinci şey. Dördüncü kaleme kadar olan işçilik şeyi. Çöp poşetiyle ilgili vermiş olduğu 2.500.000. Toplam tutar. Genel toplamı okuyorum. 2.539.732. 2.539.732. Geçici teminatını okuyorum arkadaşlar. 80.000. 80.000 TL. 13.02.2014 tarihine kadar geçerli. Tamam. Üçüncü firmamız Polimatik Temizlik.
E-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, faaliyet belgesi, sicil kayıt sureti, imza sürküsü, sicil gazetesi örneği, sicil gazetesi örneğinin devamı, iş bitirme belgesi Erzincan Devlet Hastanesi'nin başhekimliğinden almış olduğu, bilançosu, geçici teminatı, banka referans mektubu, birim fiyat teklif mektubu. Amma yapmışım. Birinci kısımdaki dördüncü kaleme kadar olan yeri okuyorum arkadaşlar. 2.432.880 TL 48 kuruş. Çöp poşeti için toplam tutar 6.000 TL. Genel toplam tutar 2.438.880 lira 48 kuruş. 2.438.880 lira 48 kuruş. 2.438.880 lira 48 kuruş bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ediyoruz diyor. Geçici teminatını okuyorum. 75.000 TL. 30.09.2013 tarihine kadar geçerli. 30.09.2013 tarihine kadar geçerli. Koçkaya. Koçkaya İlaçlama Taşımacılık. Dördüncü firmamız. E-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, oda sicil kayıt sureti, imza sürküsü, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatı, banka referans mektubu, iş bitirme belgesi, Oltu Devlet Hastanesi Başhekiminden almış olduğu Erzurum'da, vekaletnamesi, imza beyannamesi, bilanço bilgileri, bilançosu, bilançoları. Birim fiyat teklif mektubu. Birinci kısmı dördüncü kaleme kadar okuyorum arkadaşlar toplamını. 3.027.330 lira 48 kuruş. 3.027.330 lira 48 kuruş. Çöp poşetini okuyorum. 3000 TL. Genel toplam 3.030.330 lira 48 kuruş. 3.030.330 lira 48 kuruş. Geçici teminatı 100.000 TL. Geçerli tarihi 25.08.2013 tarihine kadar geçerli. Beşinci firmamızı okuyorum. Onat Temizlik Bilgi İşlem İnşaat. Onat.
Oda sicil kayıt sureti, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, imza sürküleri, teklif mektubu, geçici teminatı ve teyidi, banka referans mektubu ve teyidi, bilançosu ve gelir tabloları, iş bitirme belgesi, Kütahya Belediyesi'nden almış olduğu, e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, teklif mektubunu okuyorum. Dördüncü kısma kadar olan yer 2.383.230 lira 48 kuruş. Çöp poşeti 2.100.000. Toplam tutar 2.385.330 lira 48 kuruş. 2.385.330 lira 48 kuruş. Bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor. Geçici teminatı 83.000 TL. 83.000 TL 01.10.2013 tarihine kadar geçerli. Altıncı isteklimiz Başel Temizlik. Evet arkadaşlar, Başel 19.04.2013 tarihinde yapılacak olan ihalemize işlerimizin yoğunluğundan dolayı teşrif edemiyoruz. İhalemiz öncesi kurumumuza ve katılımcılara hayırlı olmasını dileriz diye teşekkür belgesi sunmuşlar. Pasifik Kurumsal Hizmetler, Oda Sicil Kayıt Sureti, imza sürküsü, Ticaret Sicil Gazetesi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminatı, teyiti, banka referans mektubu, bilanço bilgileri, ortaklık durum beyanı, alt yüklenici çalıştırmayacağına dair bir taahhütnamesi, iş bitirme belgesi, Mamak Belediyesi'nden almış olduğu Park Bahçe Müdürlüğü'nden e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, Birim fiyat cetveli. Dördüncü kaleme kadar olan toplam tutar 2.536.200. Çöp poşeti için 4.000 TL. Toplam tutar 2.540.200. 2.540.200. 2.540.200 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. 82.000 TL. 82.000 TL. 16.10.2013 tarihine kadar geçerli. 8. firmamız Prizma Sosyal Hizmetler. Oda sicil kayıt sureti, ortaklık durum belgesi, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, imza sürküsü, birim fiyat teklif mektubu, geçici teminatı, banka referans mektubu, bilanço bilgileri, iş bitirme belgesi, Sağlık Bakanlığı Selahattin Cizrelioğlu Cizre Devlet Hastanesi Baştabipliğinden almış olduğu e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi. Birim fiyat teklif mektubu. Dördüncü kaleme kadar olan toplam tutar 2.422.200. 2.422.200. Çöp poşeti için verilen fiyat 4.800. Toplam tutar 2.427.000. 2.427.000. 2.427.000 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz demiş. 75.000 TL. 16.09.2013 tarihine kadar geçerli. 9. firmamız Bildiray. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatı, teyit, banka referans mektubu, oda sicil kayıt sureti, faaliyet belgesi, imza sürküsü, ticaret sicil gazetesi örneği, bilanço bilgileri, iş bitirme belgesi, Karayolları 10. Bölge Müdürlüğü'nden almış olduğu birim fiyat teklif mektubu cetveli. Dördüncü kaleme kadar olan toplam tutar 2.418.828. Çöp poşeti için 3000 TL. Toplam tutar 2.421.820 lira. 28 lira. 2.421.828 lira.
2.421.828 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor. 85.000 TL geçici teminatı 02.12.2013 tarihine kadar geçerli. 10. firmamız Özil. Sicil kayıt sureti, sicil gazetesi örneği, imza sürgüsü, vekaletnamesi, bilançoları, birim fiyat teklif mektubu, geçici teminatı, banka referans mektubu, iş bitirme belgesi 19 Mayıs Üniversitesi'nden almış olduğu. Birim fiyat teklif mektubu 4. kaleme kadar olan yer. 2.476.898 lira 28 kuruş. Çöp poşeti için 2500 TL. Genel toplam tutar 2.479.398 lira 28 kuruş. Tekrar okuyayım arkadaşlar. 2.479.398 lira 28 kuruş. Geçici teminatını okuyorum. 75.250 75.250 31.12.2013 tarihine kadar geçerli. 11. teklifimiz Artel Çivi. Artel ve Çivi. Sicil kayıt sureti, imza sürgüsü, sicil gazetesi örneği, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminatı, bilançosu, referans mektubu teyidi, iş bitirme belgesi, Babaeski Belediyesi'nden almış olduğu, vekaletnamesi, imza beyannamesi, birim fiyat teklif mektubu. Birinci kısım, dördüncü kısma kadar olan yer 1.976.433 lira 72 kuruş.
Çöp 1.976.433 lira 72 kuruş. Çöp poşeti 4.600 lira. Ara toplam, genel toplam tutar 1.981.033 lira 72 kuruş. 1.981.033 lira 72 kuruş. 65.000 TL geçici teminatı 20.08.2013 tarihine kadar geçerli. TÜPA Oda sicil kayıt sureti, imza sürküsü, Ticaret Sicil Gazetesi örneği, birim fiyat teklif mektubu, geçici teminatı, banka referans mektubu, bilançosu ve gelir beyannameleri, İş deneyim belgesi, iş bitirme belgesi, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu Genel Müdürlüğü'nden almış olduğu, bir de iş bitirme belgesi Manisa Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'nden almış olduk. Her ikisini de koymuşlar. Vekalet ve imza beyannameleri, imza beyannamesi, vekaletnamesi, noter tasdikli, e-imza ile indirmiş olduğuna dair belgeleri. Birim fiyat teklif mektubu 4. kaleme kadar olan 2.430.084 lira. 2.430.084. Çöp poşeti için 6.500. Toplam tutar, genel toplam tutar 2.436.584 TL. 2.436.584 TL. 2.436.584 TL bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. TÜPA. Geçici teminatı 80.000 TL. 30.09.2013 tarihine kadar geçerli. Evet.
Yaklaşık maliyeti.
Okuyacağım hocam. Alabilirim. Evet. 19 Mayıs Üniversitesi kampüslerinin park, bahçe, çevre düzenleme ve orman işleri hizmet alma ihalesinin yaklaşık maliyeti 2.531.874 lira 5 kuruş.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Allah kolaylık versin. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı günler.
874 lira 5 kuruş.
2.531.874 lira 5 kuruş.
Kazanmayan var mı?
Tabii sonra çay sonra.
Ha, devam ediyor.
Çay sonra.
Şu
Arkadaşlar şimdi içeri gelecekler. 3 dakika bekliyorum. Satın alma odasında.
500-600.